Şu an o kadar açım ki Elif'in yemeğini yiyebilirim yani. Şu yemeğini yiyebilirim. Dönerimi getir. Buradan bütün YouTube'a duyurumdur. Oha, ben bunu şimdi buraya yapıştırsam durur mu ya? Bu kapıyı niye açık bırakıyorsunuz ya? Buraya yapıştırsam durur mu?
Bilmiyorum. Durmayabilir.
Bekle bir deneyelim. Ben pek güvenemedim.
Bakayım. Yapıştı yapıştı.
Yapıştı mı? Emin misin?
Aha, düşmez, evet.
Dönerimi getirin.
Dürümü çok güzel.
Nerede? Orada var mı?
Evet, ben her aldığımda oradan alıyorum.
Aa, tamam, dönerimiz mi geldi? Dönerimiz geldi. Dönerimiz geldi. Döner yiyeceğiz. Bay bay.
Çok mutlular. Afiyet olsun.
Ay çok güzel gözüküyor. Soğan dolması. Benim çekiyorsun. Galiba. Ama ki şey yaptı, tavuk kebabı yaptı.
Sen YouTuber mısın? Kaç abonem var?
20.
Ay orası benim yerim ya. Timuçin kalk. Ya Timuçin kalk, orası benim yerim.
Tabii.
Geliyor. Ama o da bilmiyor.
Bizim depremi şey yapma işi. Vlogumu ekleyeceğim hepsini. Deprem oldu. Sen ne yapıyordun o sırada?
Ben o sırada YouTube'da Shorts'ta et videosu izliyordum.
Ah be. Sallandın mı? Hayır. Sallanmadın mı? Ben çok hissettim.
yaptım
Ha. Diyorlar zaten Timuçin yapmış diye.
Evet.
Doğru mu bu?
Doğru diyenler doğru demiş.
Ay ablam. Evet arkadaşlar, kameramız böyle.
Depremde.
Deprem! Çok güzel.
Hadi. Şimdi tayt deniyoruz. Bir de gözükse. Çok güzel. <laughs>
Sevemedim. Beni niye sevmedin? <laughs> Madem gönlünde.
Seni sevmiyor.
Yıllar yıllar önce şöyle bir şey görmüştüm. YouTube'da gördüm ben bunu. LOL bebek izlerken. <laughs> Bunu da arada söylüyordu. Ben de o zaman çok pahalı görmüştüm bir yerde. Şimdi param var, artık alabiliyorum. <laughs>
Aç bakalım. Reklam olmaması için <laughs> markanın gözükmesi gerekiyor.
Bu ne lan?
<laughs> O ne?
Oğlum bu ne?
Sakız gibi. Ay bu ne?
Beni niye sevmedin?
Sakızmış lan.
Sakız zaten.
100 lira verdim ben buna.
100 lira mı? Ne? Şuna 100 lira mı verdin? Deli misin? Millet kafayı yedi ya.
Lan sakızmış.
Sakız zaten, sen ne zannettin? Bubble gum yazıyor üstüne kocaman. Bubble yani.
Şaka mı bu?
<laughs> Bir daha söyle.
Çok büyük gösterme. Hayır. Tam 27.
Söyle. 27 mi diyorsun?
27'dir.
Emin misin?
Çok büyük olamaz.
41 yaşında.
Yeminle.
<laughs> 84'lü. <laughs>
Annem 41 yaşında.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten.
Vay be.
Çok genç gözüküyorsun.
<laughs>
Çok ya, hiç göstermiyor.
Değil mi? Evet, bence de. Herkes bunu söylüyor. Yine bizim mekan. Sabah akşam buradayız ya. Gerçekten. Yine aynı şeyleri yiyeceğiz.
Börek. Tabii ki börek.
Neyle yiyeceksin?
Tabii ki patatesli.
Patatesli. Yardım edeyim istersen.
At. Ben
Evet, vlogda eldiven kullanıyoruz. Normalde <laughs> kullanmayız ama.
Yok, ben çok seyrek kullanıyorum.
Yiyeceğiz.
Bir kullanıyorum bir kullanmıyorum. Ters taktım zaten. Börek dışında ne yiyebilirim? Ben şu an başka bir şeyler daha yemek istiyorum. Şimdi mi? Ben başka bir şeyler yemek istiyorum.
Başka?
Bilmiyorum. Ne zaman şey mi?
Çekeceğim.
Sen bir şey almayacak mısın? Benim dediğim almayacağım.
Geçen vlogda şunu denedim.
Onu ben de yedim, çok güzel.
Güzel evet.
Bayıldım.
Ama çok mükemmel, harika değil. Bir daha alır mıyım? Şunu alırım onun yerine.
Ben alırım. Onu ben içemedim.
Bu daha güzel. İçinden antep fıstığı çıkıyor. Ve çok fazla çıkıyor. Ondan mı alsak?
Şimdi onu yiyelim.
Hadi ben de ondan alayım.
Kimin vloguna? Senin vloguna bu arada atacağız.
Tamam. Şimdi bir sürü şey yedik. Ve Asu derse gidiyor.
Ben bile bile gidiyorum.
Ben de kendi kendime derse gidiyorum. Nasıl?
Merhaba.
Merhaba. Şimdi İdil'in yanına geldim. Bir saattir burada oturuyoruz. Üniversite planları.
Biraz muhabbet ettik.
Evet, ablası buradaydı.
Ablamdan bir sürü tavsiye aldık.
Bir de hasta ya.
Ona göre plan yaptık.
Bir haftadır hasta.
Sen burayı Nevada diye mi okuyorsun, Nevada diye mi okuyorsun?
Nevada. Sen?
Nevada. Ama Nevada diye de okunuyor galiba.
Nevada.
Bilmiyorum. Ablam öyle okuyordu yani.
Nevada ya. Nevada'dayız. Çok kalabalık.
Çok ama kimse gözükmüyor. Çok sesli ama etraf.
Evet ya. Bilemedim.
Değişik bir şey.
Sürekli ice latte içiyoruz ve garip bir şey denemek istiyoruz.
Ben matcha latte diyorum ben.
Matcha latte mi?
Merhaba.
Merhaba.
Abi niye öyle baktın ki?
Şimdi damla sakızlı Türk kahvesi istedik. Yine İdil'in sözüne geldik.
Kötü çıkarsa ben suçlu olurum kesin.
Evet. Çok istedi.
Keşke daha çilekli içseydik.
Yok, onu ben içmem. Bakalım nasıl çıkacak. Umarım güzeldir. Bence güzeldir ya.
Bence güzel, niye kötü olsun?
Güzeldir evet. Neden kötü olsun ki? Umarım beğeniriz. Ve umarım hızlı gelir. Değil mi?
Evet.
Umarım hızlı gelir.
Aklım başka bir yere kaydı da. Kusura bakma, evet.
Motora mı?
Bir an bir hayallere daldım.
Ağustos bizi motora gezdirir misin?
Aa evet.
Gider misin?
O beni istemez ki.
Evet, tabii.